Deprem bölgesinde yapımı tamamlanan konutlar teslim edilmeye devam ediyor. Biz de bugün depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesindeyiz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı toki tarafından yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş bir adet ihale yaptı. Burada ise üç bin iki yüz on yedi adet ihalemiz yapıldı. Bu ihalelerimizden yüzde altmışı tamamlandı. Vatandaşlarımız oturmaya başladılar.
Eşim vefat etti. Evim yıkıldı. Çok kısa zamanda taşındık buraya. Çok memnunuk. Çok seviyorum ben. Gerçekten evimi çok seviyorum. Evin burası dediler. Kapımı açtım, içeriye girdim. Çok mutlu oldum yani. O kadar mutlu oldum ki gerçekten çocuklar gibi seviniyorum.
İyi ki bunu bize vermişler. İyi ki kafamızı buraya soktuk. Çok memnun olduk.
Kaygısızca geçebildik içine. Burada biz bir deprem yaşadık. Ben geldikten sonra beş nokta küsür hiç hissetmedik. Yani ilk defa o diyor ki oh ya Rabbim rahat ettim bir evde.
Allah razı olsun. Dünya durdukça genler de dursun.
Yardımları için, katkıları için çok çok teşekkür ediyorum. seksen altı yaşındaki annemi onların eline bırakıp gidiyorum.
Anahtarımı aldım, çok sevindim. Sanki cenneti verdiler bana. Gerçekten öyleydi. Çok böyle o kadar dünyaları verdiler. Gerçekten dünyaları verdiler. Sağ olsunlar yani. Anahtarımı aldım. Evin burası dediler. Kapımı açtım, içeriye girdim. Çok mutlu oldum yani. O kadar mutlu oldum ki gerçekten çocuklar gibi seviniyorum. Her şeyini beğendim. Gerçekten yapım olsun, dolapları, yani her şeyini beğendim ben. Ben çok seviyorum. Rahatça yatıyorum, güveniyorum. Çok memnunum, o kadar seviyorum ki gerçekten evimi çok seviyorum. Cumhurbaşkanımız Allah başımızdan noksan etmesin. Verdiği sözü de tuttu. Gerçekten yani bir seneye kadarı dedi içine de koydu. Milletimizin yüzü güldü. Çok sağlam. Yani o kadar güzel malzeme kullanmışlar ki yani her şeyler. Dolapları, o şeyleri yani çok güzel kullanmışlar. Dört dörtlük verdi. Allah razı olsun, milletimizin yüzünü güldürdü. Herkes de bu devirde anahtarı alıyor. Onlar da çok seviniyor. Yani şu anda hemen temizlemede göçüyorlar. Vallahi gerçekten temizlemede göçüyorlar. Gerçekten çok güzel. Kutu gibi biri. <laughs> Kullanışlı. Her şey dört dörtlük.
Evet, bir felaket geçirdik. Allah kimsenin başına vermesin. Çok zordu. Şaştık nereye kaçamayacağımızı.
Kızımın yanına gittim. Antep'te kızım vardı. Ondan sonra konteynere. Oğlumu aradılar. Oğlum geldi. Maraş'ta elektrik elektronik mühendisi. Geldi, beni aldı, getirdi. Geldik, kapıyı açtık. Çok güzel, çok memnun oldum. İyi ki yapmış, sağ olsun. Allah razı olsun o adamdan. Ben bu odayı çok seviyorum. Bu salonu çok seviyorum. Burada otururum dedim. Gönüllü şey diyorum, hiçbir şey olmaz diyor. Bir yıl dediler, olacak dediler ama başkası dedi yok dedi. Bir yıldan daha çok olur dedi. Yani daha sonra olur dedi. Ama işte hemen bitti, sağ olsunlar. Oğlum mühendis, ben oğluma soruyordum. Oğlum diyordu hiç kasafet etme, çok iyi evler olacak diyordu. Çok iyi diyordu. Murat oğluma te, çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dünya durdukça genler de dursun.
Kesinlikle böyle düşünmemiştik. Vallahi kapıyı açar açmaz ben şok oldum. Hiç beklemiyordum böyle bir evin verileceğini. Gerçekten çok mükemmel, kullanışlı bir ev. Ee, hiç beklemiyordum ben daha doğrusu. Böyle bir evin, yani annemin öyle büyük bir evden böyle mükemmel bir eve geçmesi, kullanışlı, her şeyden önce çok kullanışlı. Ve bir, burada biz bir deprem yaşadık. Ben geldikten sonra beş nokta küsür. Hiç hissetmedik. Ferah, güzel, göze hitap eden manzaralar var. Evin her tarafı çok mükemmel. Yani şurası kötü diyeceğim bir yer yok. Ev mükemmel. Vallahi ver, söz verilen tarihte yapılıyor. Hiç umutsuzluğa kapılmasınlar. Tabii ki e, bir yüz ev, bin ev değil bu. Zaman, zaman içerisinde bir aksaklıklar olacak tabii ki ama inansınlar ki teslim edilecek ve çok mutlu olacaklar. Geçen sene ben konteynere bıraktım gittim, aklım fikrim burada kaldı. Ama şimdi biliyorum ki sağlam bir evde oturacak, kullanışlı bir evde oturacak ve hiç eksiksiz oturacak.
Şu anda depremin merkez üssü olan Pazarcık'tayız. Burada ise üç bin iki yüz on yedi adet ihalemiz yapıldı. Bu ihalelerimizden yüzde altmışı yaklaşık tamamlandı. Vatandaşlarımız oturmaya başladılar. Etap etap tamamlanmaya devam ettikçe de vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Burada çalışmalar yedi yirmi dört devam ediyor. Sağlam olması için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Özellikle zeminimiz bizim için çok önemli. Yaptığımız temelin radye temel olması, kalıplarımızın tünel kalıp olması binalarımızı daha sağlam hale getiriyor. Depreme daha önlem almış olabiliyoruz bu şekilde. Burada çocuklar için park alanları, yetişkinler için spor alanları, yürüyüş alanları, bunların hepsi düşünülüyor burada. Sosyal donatılar çok önemli. TOKİ olarak tüm vatandaşlarımıza evlerimizi teslim edene kadar çalışmaya devam edeceğiz.